Geceden bu yana oteldeki yangını söndürmek için, buradaki can kayıplarını azaltmak için büyük bir mücadele ve gayret içindeyken, kendi canımızla uğraşırken biraz önce Türkiye Cumhuriyeti'nin Kültür ve Turizm Bakanı geldi, kameraların önünde açık seçik yalan söylemek suretiyle itfaiyemizi suçlama cüretinde bulundu. Sayın Bakan bu olayın bizatihi sorumlusudur ve sorumluluğu atmak için alçak bir şekilde belediyemizi suçlama cihetine. Bizim rutin denetim yapma görevimiz yok. Burası bizim belediye sınırları içerisinde değil. Bizim yetki sahibi olduğumuz mücavir saha içerisinde de değil. Burası turizm alanı. Burada münhasıran yetkili olan Turizm Bakanlığı. Zaten iki bin yirmi bir ve yirmi dörtte de yangınla ilgili diyor. Biz denetim yaptık diyor. Ya kendisi bunu itiraf ediyor. Belediyeden talep edilmesi halinde itfaiye müdürlüğümüzden gerekli önlemler alınmış ve alınmamış bununla ilgili rapor veriyor. En son iki bin yedi yılında istenmiş ve o zaman verilmiş. O tarihten sonra belediyemizce verilmiş herhangi bir olumlu rapor yok.